Herkese merhabalar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Ballı tarifler serimizden devam ediyorum. Bugün menümüzde ne var? Harika bal soslu bir makarna salatası yapacağım. Bütün malzemelerimi önümde hazırladım. O anlamda da daha önceden böyle hazırlayabileceğiniz malzemeleriniz olacak. O yüzden böyle hemen şipşak bir araya getirebileceğiniz bir tarif yapacağız. Dilerseniz hemen başlamak istiyorum. Şöyle kesme tahtamı önüme alıyorum. Çeri domates kullanacağım. Çeri domateslerinizin büyüklüğüne göre ikiye veya dörde ayırabilirsiniz. Brokolim vardı. Brokolimi birazcık haşladım. Şöyle bütün brokolilerim var. Onları birazcık böyle ufalamak istiyorum. Çünkü çok büyükler bir salataya girebilmek için. Dilerseniz böyle karnabahar vesaire gibi böyle farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz. Brokolilerimi de hazırladım. Brokolimi şöyle kaseme alıyorum, servis kaseme. Bütün malzemelerimi burada birleştireceğim. Ardından böyle mini mozzarella kullanmak istedim. Dilerseniz farklı peynirler de kullanabilirsiniz veya yok ben peynir kullanmak istemiyorum derseniz peynirsiz de yapabilirsiniz. Şöyle onları da ekliyorum. Ama güzel bir lezzet katıyor, onu da söylemek isterim. Çeri domateslerimi de ekleyeceğim. Ardından yeşillik olarak böyle birazcık taze soğan kullanmak istedim. Bir dal kadar kullanıyorum. Dilerseniz iki dal da kullanabilirsiniz. Şöyle mutfak makasımla minik minik ekliyorum. Ardından birazcık maydanoz ekleyeceğim. Böyle kişniş de ekleyebilirsiniz. Maydanoz, kişniş hangisini seviyorsanız. Onu da böyle ince ince kıyabilirsiniz veya benim gibi mutfak makasıyla ekleyebilirsiniz tariflerinize. Bütün bu kattığım, eklediğim yeşillikler kullanacağım lavanta balımla da çok güzel uyum sağlayacak. E bir de haşladığımız makarnamızı ekleyelim. Tam buğday makarnası kullanıyorum. Eğer proteini yüksek olsun diyorsanız böyle normal mercimek, nohut makarnası da kullanabilirsiniz. Çok fazla haşlamayın. Tabii ki haşlayın ama birazcık diri kalsın makarnanız. Çünkü sosu da ekleyeceğimiz için böyle yumuşacık olsun istemiyorum. Şöyle bir karıştıracağım sosu eklemeden önce.
Harika renkleri görüyorsunuz. Hem yeşil hem böyle beyaz toplar hem domatesimiz, harika bir renk cümbüşü oldu. İstediğiniz her şeyi bu salataya ekleyebilirsiniz. Evinizde kalan, böyle arta kalan sotelenmiş sebzeleriniz varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Yani bu salata gerçekten evde, mutfakta <laughs> veya buzdolabında kalan şeyleri değerlendirmek için harika bir salata oluyor. Evet, salatamız hazır. Sadece sosunu hazırlayacağız. Sosu için ne yapıyorum? Öncelikle şöyle bir limonum vardı. Limonun suyunu koyuyorum. Sosuna sarımsak ekleyebilirsiniz. Sarımsak beni biraz rahatsız ettiği için eklemeyeceğim bugün. Biraz böyle greyfurt sirkesi ekliyorum. Hafif bir ekşilik katsın diye. Normal elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Tabii ki de sosuma zeytinyağımı ekliyorum. Zeytinyağsız olmaz. Biraz hardal ekleyeceğim. Ben soslarıma hardal eklerim. Beni tanıyanlar bilir. Harika bir lezzet katar çünkü hardal. Şöyle bir karıştırıyorum. Tuzumu ekliyorum, karabiberimi ekliyorum. Soslarınıza mutlaka baharatlarınızı veya tuzunuzu, karabiberinizi ekleyin. Başka bir baharat varsa istediğiniz onu da ekleyebilirsiniz. Ve de şimdi bal parmağın lavanta balını kullanacağım. Biraz önce de bahsetmiştim lavanta aroması kullanacağımı. Lavanta balı oldukça özel bir bal. Çünkü o mor çiçeğin gerçekten çok özel bir kokusu ve e, yapısı var. Ben çok seviyorum. Hatta şu anda bir açıp koklayacağım. Gerçekten çok güzel ve harika bir gurme lezzet katıyor bence tariflere. Özellikle tariflerimde de kullanıyorum. Evet, ama kahvaltılıklarda da çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Eğer kahvaltıda denemek istiyorsanız hiç ön yargılı olmayın. İnanılmaz güzel bir lezzet katıyor. Hele ki böyle peynirli ekmek üzeri çok çok güzel oluyor. Ben şimdi sosuma şöyle balımı ekliyorum. Balımı da ekledikten sonra sosumu karıştırıyorum. Güzelce eritelim balımızı. Sosunuzu normalde salatalarınıza son dakika katın derim ama bu makarna salatası özelinde isterseniz böyle bir on beş yirmi dakika önce de servis etmeden katabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Yiyeceğiniz kadar da soslarsanız çok daha iyi olur. Diğer türlü çünkü ertesi güne çok e, sağlıklı olmayacaktır. Yapısı anlamında makarnalar çok böyle eriyebilir. Sosumuz da hazır. Sosumu salatama ekliyorum.
Şöyle iki kaşıkla güzelce karıştıralım ki harmanlansın. Zaten sostan sonra parlayacak salatamız. Mesela bu gerçekten makarna severler için bence birebir bir tarif. Hem de içine sebze de katmış oluyoruz. Protein de katmış oluyoruz. Daha doyurucu, lif oranı yüksek, harika bir salata yapmış oluyoruz. Son olarak birkaç dal daha fesleğen ekleyeceğim. Üzerine görseli için, ardından salatamız tamamlanmış olacak. Evet, bal soslu salatamız, makarna salatamız daha doğrusu hazır. Ballı tariflerimi kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.